Göğüs ağrısının kalp hastalıkları ile ilgili nedenleri. Kalp krizi. Kalp krizi genellikle bir kan pıhtısından kalp kasına giden kan akışının engellenmesi nedeninden kaynaklanır. Yani kalp krizi, koroner arter adı verilen kalbin kan ihtiyacını karşılayan damarlardan birisinin tıkanması sonucu oluşmaktadır. Kalp krizi nedeniyle gelişen göğüs ağrıları genellikle 20 dakikadan uzun sürmektedir ve göğüste baskı, yanma, ağırlık veya ağrı hissiyle karşımıza çıkmaktadır. Göğüs ağrısına bazen terleme de eşlik edebilmektedir. Anjina. Anjina, kalbi besleyen damarların kısmi tıkanıklığı sebebiyle kan akışının zayıflamasının neden olduğu göğüs ağrısı için kullanılan bir terimdir. Bu durum genellikle kalp kaslarına kan taşıyan atar damarların iç duvarlarında aterosklerotik plakların birikmesinden kaynaklanır. Bu plaklar özellikle efor sırasında arterleri daraltır ve kalbin kan akışını kısıtlar. Anjinal kalp ağrısının karakteri kalp krizinde hissedilen ağrıya benzer olmakla birlikte genelde şiddeti daha hafiftir ve daha kısa sürer. Anjinal ağrı eforla ve ağır yemekle tetiklenebilirken genelde dinlenmekle geçer. Ayrıca tok karnına yürümek, soğuk havada yürümek, yokuş yukarı yürümek ve merdiven çıkmak da anjinal ağrıyı tetikler. Üzüntü ve stres de koroner damarlarda spazma neden olarak anjinal ağrıyı tetikleyebilir. Aort diseksiyonu. Aort diseksiyonu kalpten çıkan ve aort adı verilen ana atardamarın yırtılmasıdır. Ani gelişen şiddetli göğüs ağrısı ile kendini belli eden aort diseksiyonu nadir görülen fakat yaşam kaybıyla sonuçlanabilen çok ciddi bir hastalıktır. Aort yırtılmasının en önemli etkeni hipertansiyondur. Perikardit. Perikardit, kalbi çevreleyen kesenin iltihaplanmasıdır. Genellikle nefes alındığında veya uzandığında daha da kötüleşen keskin bir göğüs ağrısına yol açar. Kardiyomiyopati. Kalp kasında gelişen hastalıklar kardiyomiyopati olarak adlandırılmaktadır. Hipertrofik kardiyomiyopati egzersiz sırasında oluşan keskin bir göğüs ağrısına neden olabilmektedir. Miyokardit. Miyokardit yani kalp kası iltihabı virüs veya bakterilerin kalp kası hücrelerine girerek çoğalması ve bu bölgeyi tahrip etmesiyle oluşur. Göğüs ağrısı ile başvuran ve troponin seviyesi yüksek ancak kalp damarları normal olan hastalarda miyokarditten şüphelenilir.